Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul 7 hisseyi daha tedbir kapsamına aldı arkadaşlar. Bugün açıklanan bildiriyle birlikte, kamu aydınlatma platformuna bildirilen bildiriyle birlikte 7 hisse daha tedbir kapsamına alınmış oldu. BIST tarafından kamu aydınlatma platformu KAP'a gönderilen açıklamaya göre volatilite bazlı tedbir sistemi VBTS kapsamında Alarko Carrier, DAP Gayrimenkul, Edata Teknoloji, Ray Sigorta, Reeder Teknoloji yeni halka arz olan şirketlerden biliyorsunuz ve Yeo Teknoloji, Yeotek hisseleri 9. ayın 28'inden 10. ayın 27'sine kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek arkadaşlar. Bunun dışında BIST açıklamasında ayrıca Kuva Gıda payları da seans sonuna kadar, yani 10. ayın 27 seans sonuna kadar emir paket tedbiri de işlem görecek. Emir paket tedbirini biliyorsunuz. Piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması ve emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleşimi yasaklanması ve emir toplama bilgi yayını kısıtlanması uygulamaları kapsıyor. Ve Kuva Gıda'da arkadaşlar şu anda halihazırda olan açığa satış, kredi işlem ve brüt takas tedbirleri de uygulanmaya bu süreçte devam edecek. Evet dostlar, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Borsa İstanbul ekranda görmüş olduğunuz 7 tane farklı hisseye tedbir kararı uygulayacak. Yarından itibaren bunu sizlere bildirmek istedik. Hepinize selamlar, saygılar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.